Balonlarınızla mı oynuyorsunuz? Haydi sizinle bir oyun oynayalım mı? Ben size bir tane şeker getirdim. Bu şekeri size verebilmem için ilk önce balonları patlatmanız gerekiyor. Sizinle balon patlatma yarışması yapacağız. Anlaştık mı çocuklar? Hadi bakalım balonların hepsini ortaya getirin. Oyunumuza başlayalım. En çok balonu kim patlatırsa tofita şekeri kazanmış olacak. Başlıyoruz. üç, iki, bir. Başladı oyunumuz. Bakalım ilk önce balonları kim patlatacak? Caner mi? Eliz mi? Hadi bakalım patlatın o zaman. Caner patlatamıyor musun dedi, patlattı. Caner bir, Eliz sıfır. Şimdi Caner ikinci balonu patlatacak. Oo, Caner ikinci balonu patlattı.
Ben patladım.
Neden sen patlatamıyorsun? O zaman sen şekeri alamazsın, patlatamazsan. Abin kazanır oyunu.
Oyun.
Abin kazanır oyunu o zaman. Üçüncü balonu patlatacak. Bakalım patlatabilecek mi dedim. Evet, kırmızı balonu da patlattı. Şimdi sıra... Ay! Vay, beyaz balon da gitti. Şimdi sıra diğer beyaz balonda. Aferin sana Caner. Bütün balonları patlattın ya. Oo, bu da gitti. Evet, Caner kazanıyor. Hadi bakalım sarı balonu da patlat Caner. Oo! Eliz. Abin oyunu kazandı ama senin elindeki balonu da patlatması gerek. Hadi bakalım ay yere koy balonu, abin patlatsın.
Tamam.
Eliz hadi son balonu da sen patlat kızım. Aferin sana Eliz, patlattı. Aferin Caner sana, oyunu sen kazandın. Ama sana şekeri vereceğim ama kardeşinle paylaşacaksın. Anlaştık mı?
Allah.
Tamam. Hadi bakalım şimdi paylaşın.